Merhaba Tarım Medya izleyicileri. Bugün Growtech Fuarı'nın 3. günü ve gerçekten Growtech'in böyle en güzel standında Mehmet Bey ile beraberiz. Kendisini tanıyacağız, firmasını tanıyacağız ve fuar hakkındaki izlenimlerini alacağız.
Ben Mehmet Güven, neufarm firmasının ve Euro Plenty firmasının yönetim kurulu başkanıyım. Neufarm firmasının kuralı 12 yıl oldu. Bu sene 13. yılımız. Growtech Fuarı ülkemizi yurt dışında en iyi tanıtan fuarlardan bir tanesi. Biz Growtech Fuarı'na 12 yıldır şeysiz olarak sadece pandemi döneminde 2020 hariç her yıl katıldık. Yaklaşık standımızı 80-90 ülkeden ziyaretçiler gelip şey yapıyor, geziyor. Yeni gelişmeler, yeni bitki besleme ürünleri ve bitki koruma ürünleri hakkında detaylı bilgiler ediniyorlar. Gerçekten bu ihracattaki başarımıza Growtech Fuarı'nın önemli katkısı var. Bu yılda yine Growtech gayet güzel geçiyor. İlk günden itibaren, çarşambadan itibaren iyi bir yoğunluk mevcut. Biz bu şeyleri az çok öngördüğümüz için gerekli şeylerimizi, tedbirlerimizi aldık ve gelen ziyaretçilerimizi onlarla iyi bir şekilde diyalog kurmak, iyi bir iletişim kurarak ürünlerimizi tanıtma fırsatını bulduk. Bu aynı şekilde devam ediyor. Bugün üçüncü günümüz. Bugün daha da yoğunlaşacağı düşüncesindeyiz bugün ve yarın. Gerçekten her yönüyle kendini yenileyen ve daha Her geçen gün daha iyi olan bir fuar görüyoruz. Bu yönden de UBM'i tebrik ediyorum organizasyonu için. Bu seneki organizasyon daha elektronik ortamda ve daha iyi şartlarda yapıldı. Bizler de bundan dolayı memnunuz.
Evet. Peki Mehmet Bey, şimdi 80-90 ülkenin ziyaretçisi, yani sizde misafirleriniz oldu, onları ağırladınız, istekleri oldu, talepleri oldu.
Etti. Evet.
Şöyle bir değerlendirdiğimizde Türk tarımının yani sıralamaya koyarsak dünyada kaçıncı size göre, sizden ne tür talepleri oluyor?
Türk tarımı.
Evet.
Türk tarımı gerçekten son 10 yıldır yani gerek modernizasyon gerek uluslararasına açılma açısından son derece başarı kaydetti. Gerek ihracatta sağlanan aktivasyon, gerekse teknolojide, tarım teknolojisindeki gelişmeler bizi dünya, Avrupa ülkeleri segmentine ulaştırdı. Hatta bazı konularda onları dahi geçtik diyebiliriz. Biz şu anda sadece şöyle diyeyim, işte Avrupa ülkelerinden örnek olarak vereyim İspanya, İtalya, Fransa, Almanya, Belçika ve birçok Avrupa ülkesini ve hatta İsrail'i dahi onlarla yarışır hale geldik. Bizim teknolojimizde, bizim ürün portföylerimizde onlardan hiçbir şeyimiz yok. Birçok pazarı biz Avrupa ülkelerinden ülkemize çevirdik spesifik ürünlerle. Yani her yönüyle onlarla şey hale getirdik. Hem tanınma açısından, bunun da tabii tanıtım çok önemli rol oynuyor. Ayrıca bizim teknolojilerimiz de, yani ülkemizin, Türkiye'nin teknolojisi de Avrupa ülkeleri standardında gelişti ve hatta birçok konuda onlarla yarışır haldeyiz. Bundan dolayı da ben gerçekten memnunum. Her geçen günde daha iyi yönde ilerlediğini görmekten mutluluk duyuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. İyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizlere de iyi fuarlar, iyi yayınlar.